Değerli izleyiciler, merhaba. Artık her hafta düzenli olarak bir video ile güncel ulusal ve uluslararası gündemi analiz ederek huzurlarınızda olacağım. Videolarımızın altına gelen soru ve yorumlara bağlı olarak video sayısını arttırmak ve konuları çeşitlendirmek mümkün olabilecek. İlk videomuzda güncel ulusal ve uluslararası gelişmeleri doğru okumamıza ve analiz etmemize yardımcı olacak parametrelere değinerek genel bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikle uluslararası gelişmeleri doğru okuyabilmek için dikkate almamız gereken parametrelerden başlayalım. Güncel uluslararası gelişmeleri anlamaya çalışırken dikkate almamız gereken dört ana parametre bulunuyor. Bunlardan ilki, uluslararası güç dengelerinin değişiyor ve mevcut uluslararası sistemin çatırdıyor olduğu gerçeği. Soğuk Savaş sonrasının tek süper gücü olan Amerika Birleşik Devletleri bir süredir kendi iç sorunlarıyla boğuşur hale gelerek dünya üzerindeki hegemonyasını kaybetmeye başladı. Askeri açıdan hala güçlü olmakla birlikte ekonomik açıdan her geçen gün sürdürülemez bir borç batağına saplanıyor. Bu borcu doların hala rezerv para olarak kabul edilmesi sayesinde çevirebiliyor. Ancak doların rezerv para olarak kullanılmasına karşı başta BRICS ülkeleri olmak üzere bazı ülkelerde başkaldırı başladı. A B D'nin teknoloji yatırımları başta Çin olmak üzere maliyet avantajı olan ülkelere kaydı. A B D'nin istihdam ve üretim avantajını kaybettiğini gören Trump bu nedenle gümrük vergilerini yükselterek ticaret savaşlarını başlattı. Bunun yanında Trump ikinci döneminde Elon Musk'ın da büyük etkisiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin müesses nizamına ve kurumsal yapısına büyük darbe vurdu. Amerika'yı yeniden büyük yaparım sloganıyla tepkisel ve önü arkası iyi düşünülmemiş ani kararlarla Amerika'yı daha da geriye götüren politikalar izliyor. A B D ile birlikte mevcut uluslararası sistemin diğer güçlü paydaşları Avrupa Birliği ve Rusya'da güç ve zemin kaybetmeye başladı. İngiltere'nin ayrılmasıyla güç kaybeden Avrupa Birliği, daha önce sömürdükleri ülkelerden gelen düzensiz göçmen akınları, Rusya tehdidi karşısında güvenlik harcamalarını arttırma zorunluluğu, Çin'e karşı ekonomik zemin kaybı, birlik içinden aykırı sesler çıkması, aşırı sağın hızla yükseliyor olması, sosyal devlet yardımlarını artık finanse edemiyor olmaları ve benzeri nedenlerle zor anlar yaşıyor. Rusya ise Ukrayna bataklığına saplandı. Kısa sürede Ukrayna'yı ele geçirebileceğini düşünerek Şubat iki bin yirmi ikide başlattığı Ukrayna operasyonunda aradan üç buçuk yıl geçtiği halde hala hedeflerinin çok gerisinde kaldı.
Bu dönemde Rus ekonomisini ve teknolojik ilerlemesini zorlayan yaptırımlara maruz kaldı. Rus paramiliter örgütü Wagner grubu lideri Prigojin'in iki bin yirmi üç Haziran'ında Rusya Savunma Bakanlığı'nı yolsuzluk ve Ukrayna'ya karşı savaşı kötü idare etmekle suçlayarak başlattığı isyanda hızla Moskova'ya ilerlemesi Rusya'nın iç dengelerinin de çok sağlam olmadığını gösterdi. A B D ve mevcut sistemin etkili güçleri zayıflarken Çin, ekonomik, teknolojik ve askeri açılardan son dönemlerde çok hızlı yükselerek A B D ile arasındaki farkı kapatmaya başladı ve tartışmasız dünyanın ikinci büyük gücü haline geldi. Çin'in yanında Hindistan da büyük bir atılım gerçekleştirdi. Batı bloğuna karşı Çin'in öncülük ettiği Şangay İşbirliği ve BRICS örgütlenmeleri doğdu. Bu süreçte İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan uluslararası sistemin kurumları işlevsiz hale geldi ve mevcut uluslararası sistem çatırdamaya başladı. Zaten kurgu itibariyle çok işlevsel olmayan başta Birleşmiş Milletler olmak üzere pek çok kurum son dönemlerde tamamen etkisiz konuma düştüler. Özellikle İsrail'in hiçbir kural ve karar tanımayan pervasızlığı karşısında tüm dünya adeta çaresiz kaldı. Mevcut uluslararası sistemin kurucu lideri Amerika Birleşik Devletleri, Trump'la birlikte kendi liderlik ettiği örgütleri işlevsiz ve gereksiz gördüğünü ilan etmeye başladı. Beynin ölümünün gerçekleştiği bizzat Fransa Cumhurbaşkanı Macron tarafından duyurulan NATO, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla tekrar toparlanıp kendisine geldiyse de Trump'ın NATO'ya yaklaşımı da diğer uluslararası kurumlardan çok farklı değil. İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan günümüz uluslararası sisteminin kurumları etkisizleşirken mevcut sisteme tepki olarak oluşan Şangay İşbirliği ve BRICS gibi örgütler doğdu ve etkili hale gelmeye başladılar. Güncel uluslararası gelişmeleri anlamaya çalışırken dikkate almamız gereken dört ana parametreden ikincisi, mevcut uluslararası ekonomik sistemin yani kapitalist sistemin tıkanma noktasına gelmesi ve farklı krizler üretiyor olmasıdır. Batılı zengin devletler diğer milletleri sömürerek vatandaşlarına önemli sosyal yardımlar sağlayarak birer refah devleti haline gelmişlerdi. Ancak yarattıkları ekonomik adaletsizlikler bir bumerang gibi şimdi kendilerini vurmaya başladı. Afganistan, İran, Irak, Suriye ve Afrika ülkeleri başta olmak üzere pek çok fakir ve antidemokratik ülkeden Avrupa'ya büyük sayılara ulaşan göçler yaşanıyor. Güney ve Orta Amerika'dan da Amerika Birleşik Devletleri'ne benzer göçler var.
İnsanlar ölümü ve ailelerinden kopmayı göze alarak kendileri üzerinden zenginleşen gelişmiş devletlere göç etmeye çalışıyor. Bu göçler gelişmiş ülkelerin sosyolojik, kültürel ve ekonomik yapılarını çok olumsuz etkiliyor. Bu ülkelerde artan işsizlik ve refah seviyelerinin düşmesi, ülkelerin vatandaşlarında yabancı düşmanlığını körüklüyor ve aşırı sağcı, popülist parti ve liderlerin güçlenmesini beraberinde getiriyor. Hiçbir ahlaki ve dini değeri önemsemeyen, bireyleri sadece çıkarlarını kollamaya ve haz almaya teşvik eden kapitalist düzen, beraberinde sapkın cinsel tercihlerin, fuhuş ve uyuşturucunun artmasını getirdi. Aile kurumu gittikçe zayıfladı ve değersizleşti. Doğum oranları hızla gerilemeye başladı. Hızla gelişen teknoloji, iletişim olanakları ve özellikle yapay zeka, ekonomik, sosyal ve kültürel yapıyı hızla değiştirmeye başladı. Güncel uluslararası gelişmeleri anlamaya çalışırken dikkate almamız gereken dört ana parametreden üçüncüsü, mevcut uluslararası sistemin kutsadığı demokratik sistemlerin tıkanıyor olması. Saydığım ilk iki parametrenin de etkisiyle ekonomik ve ahlaki açıdan sıkıntı yaşayan toplumlar, devlet adamı vasfı olmayan ama popülist vaatlerle gözlerini boyayan siyasi partilere ve liderlere yönelmekteler. Bu liderler de yanlış politika ve kararlarla hem devletlerinin kurumsal yapılarını zayıflatmakta hem de uyguladıkları kötü politikalarla mevcut durumu daha da kötüleştirmekteler. Devlet adamı vasfı olmayan popülist liderler nedeniyle hem toplumlar hem de uluslararası sistem açısından büyük bir öngörülemezlik yaşanmakta. Güncel uluslararası gelişmeleri anlamaya çalışırken dikkate almamız gereken dört ana parametreden sonuncusu, Siyonistlerin vaat edilmiş topraklara kavuşmak hayaliyle tüm dünyayı etkileyen bir fesat dönemi yaşattıkları gerçeği. Yahudiler finans sektörlerindeki becerileriyle son yüz yıldır dünyanın en büyük sermaye gücü haline geldiler. Malumunuz FETÖ büyüme stratejisi olarak önce eğitim sektörüne yönelmiş ve tüm başarılı mensuplarını öğretmenliğe yönlendirmişti. Eğitimdeki başarısıyla hem halkın gözüne sevimli olarak yeni eleman devşirmiş, hem de sonradan yetiştirdiği mensuplarını kritik mesleklere ve kurumlara yönlendirmiş ve neticede darbe yapmaya niyetlenebilecek güce erişmişti. Paranın her kapıyı açtığını bilen Yahudiler de yaşadıkları tüm bölgelerde sermaye toplamaya öncelik verdiler. Epey bir zamandır sermaye güçleri sayesinde tüm ülkelerin finans sektörlerini manipüle edebiliyorlar ve finans sektörleri üzerinden servetlerine servet katabiliyorlar.
İsrail'in iki yıldır Gazze'ye ve bölge ülkelerine yoğun bir saldırı yürütmesine rağmen hiç ekonomik sıkıntı yaşamaması Yahudilerin bu finansal güçleri sayesinde oluyor. Yahudiler başta Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm ülkelerin siyaset ve bürokrasilerinde çok etkili konumlar elde ettiler. Bunda sahip oldukları sermaye gücünün büyük etkisi var. Yasal ve yasa dışı yöntemlerle siyasetçileri ve bürokratları finanse ediyorlar. Bunu kabul etmeyenleri şantajla güdümlerine alıyorlar. Parayla satın alınamayanları Mossad ve güdümlerindeki diğer istihbarat örgütleri sayesinde şantaj veya başka yöntemlerle devre dışı bırakabiliyorlar. Günümüzde A B D Başkanı, Senatosu ve Temsilciler Meclisi tarihlerinde hiç olmadığı kadar Yahudi lobisinin kontrolünde ve İsrail yanlısı. Siyonistler başta C I A olmak üzere diğer ülke istihbaratları üzerindeki etkileri ve teknolojik avantajlarıyla çok güçlü bir istihbarat ağına sahipler. Ayrıca geleneksel ve sosyal medya üzerinde de büyük oranda hakimiyet sahibiler. Bunun son örneğini TikTok'un Amerika Birleşik Devletleri operasyonlarının Trump'ın zorlamasıyla Yahudi şirketlerine satılması oldu. Netanyahu son Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde influencerlara TikTok ve Twitter'ın önemini anlatan bir konuşma yaptı. İsrail, teknolojiyi hem istihbarat toplamak hem de kamuoyunu kendi lehlerine yönlendirmek için kullanıyor. İsrail aleyhindeki içerikler algoritmalar tarafından görünmez kılınıyor. Sermaye, teknoloji, medya ve istihbarat bakımından sahip oldukları büyük güç ve devletlerin stratejik pozisyonlarındaki etki ajanlarına dikkate alan mevcut İsrail yönetimi, Muharref Tevrat'taki vaat edilmiş topraklar ve diğer vaatlere çok yaklaştıkları düşüncesiyle gemi iyice azıya aldılar. Hak, hukuk, vicdan, merhamet, kural, kurum ve benzeri hiçbir engel tanımadan bildiklerini okumaya ve Orta Doğu'yu ateşe vermeye devam ediyorlar. Trump'ın Gazze planını görüştükten sonra Netanyahu'nun yaptığı şu açıklama, dünyanın nasıl psikopatlarıyla karşı karşıya kaldığını gösteriyor. Netanyahu diyor ki, İsrail'in düşmanları acı bir gerçeğin farkına vardılar. Bize saldıranlar ağır bir bedel ödüyor. Bizimle işbirliği yapanlar ise halklarının ilerlemesine ve güvenliğine katkıda bulunuyor. Başkan Trump bunu az önce söyledi. Kutsal kitapta da geçiyor. Seni kutsayan kutsanacak, seni lanetleyen lanetlenecek.
Gelelim ulusal gelişmeleri doğru okuyabilmek için dikkate almamız gereken parametrelere. Güncel ulusal gelişmeleri anlamaya çalışırken dikkate almamız gereken üç ana parametre sayabiliriz. Bunlardan ilki Türkiye'deki yerleşik siyaset anlayışı. Türkiye'de yerleşik siyasi anlayış, siyaseti meslek olarak gören bir anlayış. Siyasi makamlarda kısıtlayıcı süreler olmadığı için insanlar siyasete bir kez girdiler mi ölene kadar siyasetçi olarak devam etmekteler. Bu durum halkın gözünde de kanıksandığı için değiştirme ihtiyacı bile hissedilmemekte. Yine Türkiye'deki siyaset anlayışı kişisel menfaat odaklı. Memlekete hizmet etme gayretinden ziyade kendi menfaatlerinin peşinden koşmak daha makbul kabul ediliyor. Bu tarz menfaatleri uğruna ilke tanımayan siyasetçiler toplum tarafından işini bilen kişi olarak adeta takdir ediliyor. Bu nedenle de her kademede parti değiştirmeler, hatta farklı ideolojilerden partilere geçmeler, bugün ak dediğine yarın kara demeler ve dün sövdüğüne bugün övgüler dizmeler veya tam tersi durumlar bile toplumda hızlıca kanıksanıyor. Siyaset bunu gerektiriyor anlayışı pek çok ilkesizliği ve ahlaksızlığı bir çırpıda sıfırlayabiliyor. Türkiye'deki bu siyaset anlayışı adeta başta siyasetçiler olmak üzere toplumun kılcal damarlarına işlemiş gibi. Değişmiyor ve değişime direniyor. Kendini yenileyemeyen köhne bir anlayışla karşı karşıyayız. Güncel ulusal gelişmeleri anlamaya çalışırken dikkate almamız gereken diğer bir parametre, siyasetin arka planda milli olmadığını düşündüğüm güçler tarafından dizayn ediliyor oluşu. Sahne önünde gördüklerimiz çoğunlukla bir tiyatrodan ibaret. Devlet Bahçeli'nin geçen yılki meclis açılışında Özgür Özel'e söylediği "Birbirimizi kırmıyoruz inşallah, bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor" sözleri, halkın gördüğü kısmın bir temsilden ibaret olduğunu açıkça gösteriyor. Mecliste birbirleriyle kavga eden vekillerin kulislerde iş görüşmeleri yaptığı, akraba kısıtlamaları nedeniyle birbirlerinin akrabalarını vekil danışmanı olarak görevlendirdikleri ve benzeri durumları çokça duyuyoruz zaten. Siyasetin dizayn edildiği gerçeğini kabul etmeden birbirine hakaret eden liderlerin nasıl olup da ayrılmaz ittifaklar kurduklarını, dün kötülediği partiye nasıl olup da genel başkan yardımcısı düzeyinde geçtiklerini, kazanamayacağını bildiği halde aday olarak seçmenlerini hayal kırıklığına uğrattıklarını anlamamız mümkün olamaz. Dizayn edenlerin yönlendirmelerine göre şekil alan bir siyaset arenası bizimkisi.
İşin kötüsü arka planda siyaseti dizayn eden gücün milli bir güç olmadığı da çok net gözüküyor. Siyasetteki ülkemizin önünü tıkayan mevcut anlayışın ve kültürün değişebilmesi ve dizayn edenlerin kontrolünden çıkarak tamamen milli bir istikamete ilerlemesinin tek yolunun siyaseti dizayn edenlerin hesaba katmadıkları ve kontrol edemedikleri, mevcut siyasi anlayıştan uzak, temiz ve liyakatli insanların bir araya gelerek çok etkili bir çıkış yakalayabilecek bir parti kurmalarıyla mümkün olacağını düşünüyorum. Bu meyanda da farklı kesimlerce çalışmalar yürütüldüğünü duyuyor ve biliyorum. Bu çalışmalara dahil olmak isteyenler olursa sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşırlarsa gerekli yönlendirmeleri yapmaya çalışırım. Güncel ulusal siyasi gelişmeleri anlamaya çalışırken dikkate almamız gereken diğer bir parametre tüm siyasi hamlelerin bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimine yönelik olduğudur. Seçimin normal tarihi iki bin yirmi sekiz olduğu için yaşadıklarımızı Operasyon iki bin yirmi sekiz olarak adlandırabiliriz. Bunun detaylarını ileriki videolarımızda yeri geldikçe açarız. Evet, güncel ulusal ve uluslararası gelişmeleri anlayabilmek için dikkate almamız gereken ana parametrelere değindiğim bu ilk videomun sonuna geldik. Sorularınız ve yorumlarınıza göre haftalık video sayımızı artırabilir ve konuları çeşitlendirebiliriz. Sağlıcakla kalın efendim.